Attığım videoların hiçbirine yorum yapmıyorsunuz, beğeni yapmıyorsunuz, hiçbir şey. Ben de şöyle bir karar. Sadece cuma günleri video atacağım ve asla da short videosu atmayacağım. Hele kendim Toca Boca ile ilgili siz çünkü asla şey yapmıyorsunuz yorum veya başka şeyler. Arkadaşlar ben videoyu şey yapın, izleyin, eğlenin diye çekiyorum. Yapma videosunu hatta siz fakir evi bile yaptım ama yani siz hiçbirini beğenmiyorsunuz. Yorum bile yapmıyorsunuz. Ya yapan kuzenim beni mutlu etmek için başka bir annesinin veya anneannesinin telefonunu alıp yapıyor ya. Ya bu kadar olmaz ya. Kararım şu, sadece haftada bir gün yapacağım. Neyse. Yani ben artık video bile atmayı istemiyorum. Çünkü kanalımı kapatmayı düşünüyorum. Kararım bu yani. Ama eğer abone olacaksınız veya başka bir şey alacaksınız neyse. Arkadaşlar ben YouTube'a başlayalı kaç ay oldu? Yani hatta eğlencesine çektim söyledim ama yeter. Yani videom izlenmiyor, abone olunmuyor. 35 videom var yani 6 aboneyim. Ya bir tane kız şöyle yapmış. Herkes bakın şu videoyu ben gördüm. Bir görüntülenme var. Dedim ki hadi bari yapmış kimse yapmaz dedim. Bakın şimdi yoruma bakın. Yani arkadaşlar mesela en fazla bir yorum ne kadar olabilir? Mesela baktım, mesela videoya bakayım bir dakika. Şunları bir atlayayım. Bir baktım. Mesela şu video arkadaşlar. Bakın neyse dedim. Hadi bakalım. Abonesi çok. Ne çok arkadaşlar? 155 abonesi var. Kız saçma saçma videolar atıyor. Kötülemek istemiyorum ama like'ına ve buna bakın. Bir iki var. Ben bunları çektim. Bakın şimdi benim çektiğime bakın. Ben de bunu çektim. Neden yani neden? Yani tost yapan bir kıza like atıp da bana neden atmıyorsunuz merak ediyorum. Neden yorum atmıyorsunuz? Hadi geçtim bir tane kendim eğlencesine. 6 abone kim, sizin haberiniz var mı? Yani ben bu kadar acımasız ve çirkef bir insan görmedim yani. Bak kim abone biliyor musun? Annem, babam, kuzenim falan filan falan filan. Diğerleri hepsi. Bakın en fazla izlenmem kaç mesela diyeyim. Görüntülenmem 49 beğenem. 42 yorum. Abi yorumlar kimi biliyor musun? Kavga ettiğimiz kişi. 6 paylaşım, onları da ben paylaştım.
Bak ya 15 görüntüleme, 14, 12, 9, 10, 550, 40 bin. Bunları ben kendim yaptım ve çektim. Bu yorum görüntülenme şaka. Bunu attım arkadaşlar. Bak daha bir görüntülenme bile olmadan beğenmeyeme. Sıfır beğeni, sıfır görünme, sıfır yorum. Geç bakıyorlar ya. Bu kadar acımasızlık olmaz ya. Olmayın abone, istemiyorum hiçbir şey sizden.